Biliyorsunuz meşhur bir hikaye var. Böyle sokakta gezerken bir kapı dinliyor. Anne kız içeride konuşuyorlar. Süt. Süt hikayesini biliyor musunuz? Süt. Anne diyor ki kızına, kızım diyor şuradan diyor yarım bir su getir şu süte katayım diyor. Anne diyor ya olur mu öyle şey bu diyor hile. Şimdi gece diyor halife duymaz. Ömer'den bahsediyor radıyallahu anh efendim. Hazreti Ömer'den bahsediyor. Kızı diyor ki anne Ömer duymaz ama Allah görmüyor mu bizi diyor. Hazreti Ömer uzaklaşıyor o kapıdan. <laughs> sonra ertesi gün görücü gönderiyor. Oğluna kızı istetiyor. Ve diyor o nesilden Ömer bin Abdülaziz. Duydunuz mu Ömer bin Abdülaziz? Beşinci halife diyorlar onun için. Evet biraz sonra yaşadı ama öyle bir halifeydi ki öyle bir halifeydi ki aynı Ömer'e benzetiyorlardı. Adaletli. O kadar sert değildi. Ömer acayip adam. Vurdu mu oturtan cinsindendi Ömer. Hazreti Ömer öyle adam. İşte o Hazreti Ömer bir gün sokaklarda geziyor. Bir bakıyor bir adam çok affedersiniz çok özür dilerim böyle övrüyor. Sesi duyuyor. Bak uyanık adam ben birini öğrenerek duysam hastalandı zannederim. Ömer akıllı adam. Benim gibi kıt değil akıllı adamım. Hemen tırmanıyor eve bir bakıyor. Bir kadın ve şarap şişesi. Testisi. Adam hem içki içmiş hem zina yapmış. İçeri bir dalıyor. Ömer bu dalar yani çok acayip adam. Ömer bambaşka adam ya. Acayip bir adam Hazreti Ömer. Münafık, biri ölüyor Medine'de. Münafık. Herkes biliyor. Bütün Medine. Onun münafık olduğunu biliyor. Yani Müslüman değil. Dilinde Müslüman. Camide ama gavur aslında. Ölüyor. Cenazesi de mescide getiriliyor. Demek o zaman da öyle. Her Müslümanım diyenin cenazesi geliyormuş bak demek ki. Efendimiz tekbir alacak. Cenazeyi kıldıracak. Hazreti Ömer önüne geçiyor cenazeyle. Efendimiz diyor hayır diyor. Kılamazsın bunu. Çekil diyor ya Ömer. Hayır ya Resulallah bu adam münafık olduğunu herkes biliyor. Bunun cenazesini kılma diyor. Efendimiz tekbir alacak, Hazreti Ömer kollarını indiriyor. Yapma diyor ya Resulallah, yapma. Bu adam münafık, kıldırma bunun cenazesini. Efendimiz kıldırıyor. Ama Hazreti Ömer acayip adam tabii. Hazreti Ömer de orada. Efendimiz'e isyan etmiyor, uyarıyor yani. Bir de bunlar eski arkadaş ya, öyle düşün. Sonra ayet iniyor. Diyor ki, ayette onların diyor, ebedi cehennemliktir. O ölenleri anlatıyor münafıkları. Onların diyor cenazesini kılma, mezarlarına da gitme diyor Allah. Hazreti Ömer tespiti büyük adam. Çok acayip adam. Allah şefaatine bizlerin nail eylesin. İşte bu Ömer eve giriyor adamı yakalıyor. Hah diyor yakaladım seni. Sen diyor Allah'ın dinine. Hatta orada sert bir kelime kullanıyor. Allah düşmanı mısın diyor. Allah düşmanı yakaladım seni diyor. Ne demek Allah düşmanı? Yani kafirsin demiyor. Allah'ın dinine aykırı iş yapmayı Allah'a düşmanlık olarak adlandırmış sahabi. İçki içmeyi Allah'a düşmanlık olarak adlandırmış. Allah'a isyan ediyorsun çünkü. Allah yapma diyor. Ben yaparım bak arkadaş diyorsun. Bu bir düşmanlık şeklidir. Onların da imanı bu kadar yoğun olunca çok üzülüyorlar tabii. Bizim gibi bakmıyorlar o işe. Bizim gibi bakmıyorlar o işe. Buna kızıyor. Diyor ki seni yakaladım diyor. Sen diyor günahta olduğun sürece Allah seni örtecek mi zannettin diyor. Herkes tabi ilim biliyor orada. Diyor ki ya Ömer ben bir günah işledim ama sen diyor üç tane günah işledin. Ömer hemen duruyor bak. Halife ya. Ordu elinde, polis elinde, ya şey hukuk elinde, İslam hukuku elinde. Hemen duruyor. Sen nasıl konuşuyorsun benimle? Demiyor. Demiyor. Nasıl diyor üç günah işledim? Allah diyor ayeti kerime var. Ve la tecessesu. Ayıp araştırmayın diyor. Sen diyor benim ayıbımı araştırdın. Ben evimde yapıyordum bu ayıbı diyor. Gizliydi. Sen bunu araştırdın diyor. İki, Allah diyor ki evlere kapılarından girin. Sen diyor pencereden girdin. Tırmandın. Üç, eve diyor ev sahibinin izni olmadan girmeyin diyor. Sen onu da yaptın. Gördün mü diyor Ömer sen üç günah işledin. Hazreti Ömer'de çıt yok. O zaman adam diyor ki hadi anlaşalım. Sen diyor beni affet. Halife ol, cezalandırması lazım. Affet. Tamam diyor ben seni affedeceğim. Ben de diyor bir daha bu günahı işlemeyeceğim. Görüyor musun bak örtmeyi, gizliliği? Bizde böyle bir şey kalmadı. Bu sohbetlerimizi sürdürebilmemiz için lütfen bu videonun altındaki süper teşekkür butonuna tıklayarak destek olun. Sizin katkılarınız sohbet kanalımızın devamlılığı için son derece önemlidir. Hayra vesile olan, hayrı yapan kimse gibidir daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.